Yani
Oğlum Recep için buradayım. iki yüz elli altı gündür biz buradayız. Biz burada gitmiyoruz. Çocuklarımızı bırakmayana kadar biz buradayız. Bu nöbeti devam edeceğiz inşallah. Biz nasıl katıldığımız için size gelin katılın. Yani siz de çocuklarını isteyin bunlarda. Bunlar artık bu bitsin bu olaylar. Biz çocuklarımızı kirli ona oynatmaya getirmişler. Biz bunları hepimiz böyle birlik, beraberlik olalım. Bu çocuklarımızı elimlerinden kurtaralım.